Kızınız artık bizim kızımız. Nokta.
Böyle kız mı istenir be adam?
Senden kız isteyen falan yok. Ayrıca bu kız mal değil. Gençler birbirini sevmiş, biz buraya nikah tarihi belirlemeye geldik.
Birader. Sen kimsin ya?
Eşref.
Eşref.
Eşref Tek.
Biz top oynuyorduk. Hiçbir kabahatimiz yok. Amirim biz top oynuyorduk ya. Adamlar saldırdı bize. Hayır, adamlar bize saldırıyor. Biz niye sorgu veriyoruz ben anlamıyorum. Sen git kıza kendini bıçaklat. Ama olmaz, yakışmaz. Eşref teksin sen. Bıçaklama ne ya? Pompalıyla bir dahakine sıktır ki sen de rahat et, biz de rahat edelim anasını satayım.
Kız iyi yere sokmuş bıçağı. Değil mi? Ben gösterdim. Nasıl öğrenmiş miyim? Hadi geçmiş olsun.
Gel otur.
Yok, iyi böyle. Bir gören falan olur şimdi.
Ne olur? Ağrı abiliğine halel mi gelir yoksa?
Hayat şaşırtır hep zaten.